Kalmadı artık. Hepsi bitti mi? Bitti. Aferin.
İfade etme hakkınız. Sözleşme düzenlemiş demiştim. Her gruba bir hak vereceğim. Verdiğim hakla veya burada diğer gruplar izleyecek. İsteyeceğim, tamam mı?
Sorumluluklarımı biliyorum. Benim oyun oynama yaşıma uygun bir şekilde eğlenme ve boş zamanlarımı en iyi şekilde değerlendirme hakkım var.
Biraz yüksek. Öğretmenim. Yapıyoruz. Ders çalıştım. O zaman ben de
İlk tane abi. Seni burada bekliyorum ben şurada. İslam yok. Ben
Bunlar bana bak.
Bir filme başladım. Farklı sonlar istesem de hep aynı finale. Koca yaşlı şişko dünya. Dağıttım evini, sen erittin beynimi. Koca yaşlı şişko dünya.
Sonuna kadar açsak efil efil böyle güzel olur mu? Pekala. Suyla ilgili bilgiler mi sence Su abi?
Çok
Seviyor.
Evet.
Tavşanı duydunuz. Suyu korkutmayın. Sağlık hakkı vardır. Başka?
Sağlıklı olmak hakkı.
Sağlık hakkı. Doğru. Başka?
Mutlu olmak hakkı.
Okula gitmek de bir hak. Eğitim hakkı yani. Başka?
Okumak hakkı.
Okuma hakkı. Başka?
Çalışmak.
Nasıl çalışmak?
Dersleri çalışmalıyız.
Ha tamam, ders çalışmak doğru olabilir. Tamam, başka?
Özgürlük hakkı.
Özgürlük hakkı. Bravo, başka? Çok önemli bir şey. Ne hakkı bu?
Dans etmek.
Dans etme hakkı, başka?
Oyun oynamak.
Oyun oynamak. Oh, suya bakın nasıl halay çekiyor. Haydi eller belde.
Olur küfeye, haydi yükle eşeğe. A I A I eşek, sırtındaki balta balta, balta balta, beş balta. Balta balta vur, odunları kır. A I A I eşek, sırtındaki yerim, seni hafifletelim. Bir balta, iki balta,
Harika. Şimdi kafalar.
beş balta.
Değil mi? Şu karşıda incelediyseniz var. O daha demin incelemiş olduğu yazarı. Çizgi Sena. Şimdi saygıdeğer hocama.
Çocuk Hakları Günü. De çok güzel. Bugün çocuklar çok mutlu. Bu ne? Çocuklar için mutlu günler için tek büyüklerimiz için değil.
Değil mi? Çocuklar peki kalemler var, defterler var, çanta var değil mi? Çocuklar inşaatta çalışabilir mi normalde? Çalışmaması lazım değil mi?
Hadi kendinizi bir kocaman bir alkışlayın.
İsmim Tuğba. Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nda eğitim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Bugün 20 Kasım DÜNYA Çocuk Hakları Günü.
Şimdi bir de bizim bir tane daha özel bir bölgemiz var. Sizce orası neresi? Efendim?
Öğreneceğiz. Sizlerle birlikte biz de bir şeyler öğreneceğiz.
20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü kapsamında atölyeler gerçekleştirmiş olmaktayız. Atölyelerimizin kapsamında Çocuk Hakları Draması Atölyesi, Profesör Doktor Halis Tokgöz Çocuk Hakları Karikatürü Sergisi, Çocuk Hakları Mahremiyet ve Sağlıklı Sınırlar Atölyesi, Yüz Boyama, Resim Atölyesi gibi bilimum etkinlikler düzenlemiş olmaktayız. Günümüzün şartlarında en önemlisi çocukların güvenilirliğini sağlamak ve biz sosyal belediyecilik anlayışında çocuklara kendi haklarını öğrenmesi, eğitim hakkını, sağlık hakkını, yaşam hakkını ve en önemlisi de kendini ifade edebilme, özgürlük hakkını sağlayabilmek adına çocuklara bugün bu tarz eğitimler verdik ve bunun da tabii ki de görevi bizde, onlara bunları öğretebilmek. Mersin Büyükşehir Belediyesi çocuklarımıza ve ailelerimize çok önemsiyor. Çocuklarımızın kendi haklarını bilebilmesi bizim temel görevimiz. Eğer onlar kendi haklarını bildiklerinde o zaman biz de sağlıklı bir bireyler zaten dünyaya yetiştirmiş oluyoruz.
Bugün oyun oynadım. Pamuk şeker dağıttılar böyle. Resim yaptık. Böyle çok güzel şarkılar oynadık. Böyle çok güzel eğlendik. Çocukların okula gitmesi gerekiyor ve böyle güzel bilgiler öğrenmesi gerekiyor.
Böyle oyunlar oynadık, dans ettik. Patlamış mısır, pamuk şeker, kurabiye, yüz boyama, keçe boyama atölyesi vardı. Bugün çok bilgilendirici bir gün oldu.
Yüzümü boyattım. Pamuk şeker aldım. Patlamış mısır yedim. Bol bol koşturduk, oyun oynadık, dans ettik. Geri dönüşüm, çevre temizliği, su tasarrufu, bunlarla ilgili bir sürü bilgilendirildik.
Çok güzel zaman geçirdik. Hepimiz çok mutlu olduk. Drama, yüz boyama, resim yapma atölyesi vardı. Deneyi yaptık. Bilgilendirici kitaplar dağıttılar.